Arkadaşlar, insan sevdiklerin yanında olunca zaman nasıl geçiyor anlaşılmıyor. Şimdi hızlıca köye geldim. Horozları merak ettim, tavukları merak ettim. Hem kısa kısa video çekimi yapıyorum. Hava soğuk, bir hayli soğuk. Ee, ben geleli mavici horozumuz da boş durmuyor bu arada. Bu mavici horozlara da şaşırıyorum. Yani bir tane horoz inanın yirmi tane tavuğa yetiyor. Ben bu kadar böyle e, çiftleşen, bu kadar damızlık özelliği olan başka bir cins bilmiyorum. Evet, ne diyordum? Hayvanların yanına geldim. İnanın şurada e, bir buçuk saattir sadece bakıyorum. Hayvanları seyrediyorum. Bazen hava kararıyor. Ee, evde <laughs> babam sesleniyor. Oğlum gel artık. Hadi içeri gel diyor. Bilmiyorum ya, seviyoruz bu hayvanları. Yani ilgi duymayan insan için tavuk ne var bunda deyip geçer. İlgisi olmayanlar. Ama ben çok seviyorum bunları izlemeyi. Her birinin ayrı bir karakteri var sanki. Ve bunların yanındayken zaman nasıl geçtiğini, zaman nasıl geçtiğini anlayamıyorum. Hava kararıyor artık, akşam üzeri. Siz de fark ediyorsunuz zaten. Ee, artık gitmem lazım. Hayvanlar köyde demiştim. Ben ilçe merkezinde Fatsa'da yaşıyorum. Şu an sadece bunları görmek için geldim. Başka hiçbir işim yok. Merak ettim yani. Horozlar ne durumda, tavuklar ne durumda, hasta olan var mı diye. Ee, yanında dururken bir buçuk iki saat geçiriyoruz. Bu da ayrı bir artık delilik mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Seviyorum bu hayvanları. Zaman su gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Eminim bu hayvanlara ilgi duyanlar da aynı benzer duyguları yaşıyorlardır.